Salam dostlar, Minecraft'ın tam 3-cü bölümündə xoş gəlmisiniz. Minecraft'a girək və başlayaq oynamağı. Yanımda bacım var, uşaqlar. Salam. Qaydaları əməl etməliyik, özümüzü. Heçə. Hə, təzədən deyim salam. No, salam dostlar. Hə. Yanımda bacım. İndi bacımla qaxa. Mən bölümlərin sürülərini çox istəyirsəsə like atmağı və abunə kanala abone olmayı unutmayın. Ha başta oyna. Bazı hoşum geldi. Minecraft hmm. O da pişiler de var dostlar. Oy. Üçüncü bölüm ise ya da dördüncü. Demeli yerimizde. Pandalar da var. Pandalar da var ama biz biz yaşadığımız ya da pandazad yoktu. Ha. Bu yüzden hayatta kalmadı. Bir az əkil bacı. Hə. İndi bax. Xoş deyirəm ki bizim əməkdaşlarımızın yenə də səhnələri izləyək. Deməni tək-təkdə ailələri bizim əməkdaşlarımız gedir. Tək onlarla bizə Hə. Açılsan əməkdaşlarımız deməni mən istəyirəm Fəradın. Açıldı. 2 Can razı oynayır. O, indi də baş açılsın. Başlayaq. Evimizdə canlıdır. Evin göstərdə mənanı var. Evim belədir. Nəpisirəm var. Nəy-nə Minecraft-da nə, ucu gözlə tapıram. Sıx. Evim amma içləri lambalarla doludur. Mən yaratmışam lambalardır. O da cankırsan? Hə? hə. Yox, belədir. Yerim, kestim yerime. Damir setim var. Üstü 64'ü. Bunu da koyalım buraya. Bu odunu burada. Başlayalım. Ha, odunu götürelim. Ne oluyor? Neyle girdik? Bazı yadınlar.

gel. Yardımdan tuttu. Daha sonra oraya niye koyuyorsun? Neyse gel Evi biraz da yükseleştiriyor otaklarla. Yükseleştiriyor. Yeri ne değil idi senin abi? da bastı. diyen. Buradan çolak çıldı. Buradan çolak Burada burada var, Kimin çola, burası oldu burada. be. Çoğu var burasını düzeldim. 99'da gelinebilir ve gelmekte devam edecektir. Nece ki bu tersleri... cansız Hı, oldu. Yağmur gir aşağı. O bunu açıp. Dondurunda Gördün mü? Olurmuş. İnşallah olur, her Ben beslemiştim. Ne bela tabak. İyi de denapar. Estafrige bir klası. 不老死。 Bizimcede de olmadı. 15 böyle de edicin. Bu nasıl daha? Ne Ne yaptın? Hayır da atsa. Şöyle de oynamaya başlıyoruz. Adel video atıldı. Bebe de Bu ya? Binayı başladık olmadı. üzümüzü Biz buradan da azdı düz buradan da bak <laughs> bir müelliməsi bir bir Kursuz köyde. ben yemekte. sana? Ne diyorsun. <laughs> Çığlasın, bu Mikrofon, <laughs> adamlar 15 ses geldi arkadaşlar ya dostlar ne gödük korkusuz kesim onlar rahatsınız bir iki

Bir dəqiqə, 2 il Bakıda qaldı. Niyə o şəxs ilə maraqlanmadı? Deməli o Toprağı bir hal olmadan kimisə gətirirsən. Allah olsun.

Altså okay. TNT'yi açılır. Zombiler geldi. Yattık. Fazla bombeli ben Şimdi birazdan videoyu birazdan gene video çekeceğim. Sağlar.

Ona görə də inşallah sağlamat qalın. Birazdan videomun çəkəndə də baxa bilərsiniz.